Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir teşekkür videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Tam olarak 1 milyon abone olduk arkadaşlar. Hepinize bu yüzden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Tam olarak da 5 milyon 5 milyon 789 5 milyon 789 milyon izlenme olduk arkadaşlar. Bunun için de hepinize çok teşekkür ederim. Yani normal düz olarak 5 milyon izlenme olduk. 5 milyon izlenme olduk. Abone olarak da 1 milyon abone olduk arkadaşlar. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Artık videolarımız çok izlenmeye başladı. 5000 mesela, 5000 diyorum. Mesela 600 bin, mesela 800 bin, mesela 1 milyon. Mesela bir video attığında bir saniyede 1 milyon izleniyor. Yani bunun için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yani diyecek bir şeyim yok artık. Hepinize çok, çok teşekkür ediyorum. Yani çok şaşırdım ben size. Bu yüzden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bu böyle bir videoda hepinize çok teşekkür ederim hala. Evet. Arkadaşlar bu videoya inanan varsa tebrik ediyorum onu. Bu videoya inanmayan varsa onu tebrik ediyorum. İnanan varsa da sayfa yenilenince 230 14 abone. Böyle. Böyle bir troll yapmak isterim arkadaşlar. Ama tabii ki de siz hiç böyle yani video açarken bile görürken bile hiç inanmamışsınızdır. Çünkü video açınca orada zaten abone ol tuşunun yanında 14 abone yazıyor. Ona hiç inanmamışsınızdır. Böyle bir troll videosu yapmak istedim arkadaşlar. Değişik bir video olsun dedim. Hiç böyle troll videosu falan yoktu. Hep böyle duyurular falan vardı. İncelemeler falan vardı. Videolar, gülme, değişik videolar vardı işte, testler falan vardı. Ben böyle troll bir değişik bir video olmasını isterim arkadaşlar. Bu arada videonun başından troll yazacağım, lütfen yoruma kötü şeyler yazmayın yani. Videonun başını okuyun. Okuyun ve videoyu izleyin, öyle yorumunuzu yazın. Yani nasıl gördüğünüzü yazın ama kendinize göre yazın arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da artık burada sonuna gelelim. Güzel ve değişik bir troll videosu oldu. Dediğim gibi bunu daha fazla konuşamadım. Daha fazla bunun gibi troll ve değişik videolar istiyorsanız aşağıda beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videolardan haberdar olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup bildirimlerinizi açabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.